Her birinin fiyatı tam sayı olan en az 5 TL, en fazla 20 TL değerinde ürünlerin bulunduğu bir mağazada alışveriş yapan Celil'in alışverişle ilgili aşağıdaki bilgiler biliniyor. Her bir çantada fiyatları birbirinden farklı birer ürün vardır. Çantalarda bulunan ürünlerin toplam fiyatı 53 TL'dir. Mağazada bulunan en ucuz ve en pahalı ürünlerden almamıştır. Yani 5 TL ve 20 TL değerindeki ürünlerden almamış. Celil'in aldığı ürünlerden herhangi ikisinin fiyatı ardışık tam sayı değildir. 6 ve 7 gibi veya 7 ve 8 gibi değildir. Buna göre alınan en pahalı ürünün fiyatı en fazla kaç liradır? En pahalı ürünün fiyatının en fazla olması için diğer ürünlerin fiyatının en az olması gerekiyor. 5 TL değerindeki en ucuz üründen almadığına göre 6 TL değerinde en ucuz alabileceği ürünün fiyatı olur. Ardışık tam sayılar olmayacağına göre 6'dan sonraki ürünün fiyatı 8 olabilir en az. Bundan sonraki 10 ve bundan sonraki de en az 12 olabilir. Böylece diğer ürünlerin fiyatlarını minimum düzeyde tuttuğumuza göre son ürünümüze maksimum düzeyde en büyük değer kalmış olur. Toplamına bakalım. 6, 8 daha 14, 10 daha 24, 12 daha 36. 4 ürünün toplamı 36 olduğuna göre ve toplam fiyatında 53 TL olduğunu biliyoruz. O halde çıkardığımızda son ürüne alabileceği en büyük değer kalmış olur. 17 TL'ymiş. X, Y ve Z birer pozitif tam sayıdır. Olduğuna göre x sayısının alabileceği en küçük değer kaçtır? Pozitif tam sayılar olduğuna göre alabileceği en küçük değer x'in 1 olacaktır. O halde x yerine 1'i verelim. Eğer eşitliği sağlayacak şekilde y ve z değerleri elde edebilirsek o halde x'in alabileceği en küçük değer 1 olacak. X'e 1 verdiğimizde 2 çarpı 1 2 olur. O halde 3y eksi z kısmının 92 olması gerekiyor. 2 artı 92 94 olsun. Burayı 92 yapabilecek şekilde y ve z sayıları ayarlayabilir miyiz? Y'ye 31 verdiğimizde 3 çarpı 31 93 olur. Z'ye de 1 verdiğimizde 93'ten 1'i çıkardığımızda 92 olur. O halde burada 2 olduğuna göre 2 artı 92'den belirttiğimiz gibi sonuç 94 olur. Eşitlik sağlanmış olur. O halde x'e 1, y'ye 31 ve z'ye 1 verdiğimizde eşitlik sağlanıyor. X'in alabileceği en küçük değer 1'dir diyebiliriz. A, B ve C birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. Buna göre ifadesinin en büyük tam sayı değeri kaçtır?
13'ün altındaki c sayısına mümkün olduğunca küçük bir değer verelim ki elde edeceğimiz sonuç daha büyük olsun. C'ye 1 verdiğimizde 13 bölü 1 13 olur ki bu 4 ve 8'e göre daha büyük bir sonuçtur. B'ye de 1 veremiyoruz. A, B, C birbirinden farklı pozitif tam sayılardı. O halde B'ye de 2 verelim. Böylece 8 bölü 2'den bu kısmı da 4 yapmış oluruz. 4'e bölünecek şekilde A'ya verebileceğimiz tek sayı da burada 4 kaldı. 1 ve 2 veremiyoruz. 4 bölü 4'ten bu kesirin değeri de 1 olur. Böylece üçünün toplamı 13, 4 daha 17, 1 daha 18 olur. Bu ifadenin alabileceği en büyük değer olur. X ve Y tam sayılardır. Olduğuna göre bu koşula uygun kaç farklı x, y sıralı ikilisi vardır? X ve Y'nin tam sayılar olduğu belirtilmiş. Y'ye vereceğimiz tam sayılar öyle tam sayılar olmalı ki onu tam olarak bölmeli. Onu bölmezse burası bir tam sayı olmaz. 3 ile toplandığında yine bir tam sayı olmaz. Böylece x sayısı tam sayı olmamış olur. O halde belirttiğimiz gibi y yerine 10'u bölen tam sayılar seçilmeli. 1, 10'u tam olarak böler. 2, 5 ve 10. Bunlar 10'u bölen pozitif tam sayılar. Örnek olarak 2'yi seçelim. Gerçekten x'in tam sayı olduğunu görelim. X eşittir 3 artı 10 bölü y'nin yerine 2 verdik. 10 bölü 2 5. 5 artı 3 de 8 oldu. O halde x'in gerçekten tam sayı olduğunu görmüş olduk. İkilimizi de yazalım bu arada. X 8 oldu. Y de 2 vermiştik, 2. Böylece bu eşitliği sağlayan bir tane sıralı ikili elde etmiş olduk. 8'e 2 sıralı ikilisi. Y'ye başka hangi değerler verebiliriz? Bu değerlerin negatif değerleri de yine 10'u tam olarak bölecektir. Eksi 1, eksi 2, eksi 5 ve eksi 10. Yine bir tane örnek seçelim. Eksi 5'i alalım. X eşittir 3 artı 10 bölü eksi 5. 10 bölü eksi 5 eksi 2 olur. 3 artı eksi 2 de 1 olur. Böylece eşitliği sağlayan yine bir x ve y ikilisi elde etmiş olduk. X'in tam sayı olduğuna yine dikkat edelim. 1 elde ettik. X'e 1, Y'ye de eksi 5. O halde bir tane daha sıralı ikilimiz oldu. Kaç tane y değerimiz var? 8 tane. O halde bu 8 tane y değeri için bu şekilde 8 tane de x değeri elde edebiliriz. Ve böylece 8 tane de sıralı ikilimiz oluşacaktır.
X ve y doğal sayılardır. Olduğuna göre y'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? 2y artı 20 ifadesini y eksi 2'ye bölmek istiyoruz. Burada yapacağımız işlem polinom bölmesidir. Y'yi ne ile çarpalım ki 2y olsun? 2 ile. 2 ile y'yi çarptık 2y. Eksi 2 ile çarptık eksi 4. Yukarıdaki sayıdan aşağıdaki sayıyı çıkaracağız. Bunun için aşağıdaki sayıyı eksi ile çarpıp toplamak istiyoruz. Eksi ile çarptığımızda eksi 2y, burası da artı 4 olur. Topladığımızda artı 2 ile eksi 2'ye 0 olur. Burası da 24 olur. Bu bölme işlemine bakarak bu ifadeyi şöyle yazabiliriz. Önce bölümü yazıyoruz. 2 artı diyoruz. Kesir çizgisinin üstüne kalanı 24, paydaya da böleni yazıyoruz. Y eksi 2. Bu kesiri bu şekilde yazabiliriz. Bu eşitlik bize ne anlatıyor? 24 y eksi 2'ye tam olarak bölünmeli. Bölünmeli ki burası sonucu tam sayı olsun. Böylece 2 ile toplandığında x de tam sayı olabilsin. Peki 24 hangi sayılara tam olarak bölünür? 1'e, 2'ye, 3'e, 4'e, 6'ya, 8'e, 12'ye ve kendisine tam olarak bölünür. Bunlar y eksi 2 değerleri. Y değerlerini elde etmek için ne yaparız? Eksi 2 eşitliğin diğer tarafına artı olarak göndeririz. O halde buradaki değerlerin ikişer fazlaları da y değerleri olur. 1'in 2 fazlası 3, 2'nin 2 fazlası 4, 5, 6, 8, 10, 14 ve 26 da y değerleri olur. Saydığımızda 8 farklı y değeri olduğunu görüyoruz. Burada dikkatli olmak gerekiyor. 24'ü bölen pozitif sayıları inceledik. 24 bu sayıların negatif olanlarına da tam olarak bölünür. Yani eksi 1'e, eksi 2, eksi 3'e ve eksi 24'e kadar. Bunların da normalde tek tek incelenmesi gerekiyor. Buradan da x ve y'nin doğal sayı olduğu durumlarla karşılaşabiliriz. Çözümün uzamaması adına incelemedim oradan gelmediği için. Fakat bir tanesini yine burada inceleyelim. Örneğin 24'ün eksi 1'e bölünmesi durumuna bakalım. X eşittir 2 artı 24 bölü y eksi 2 eşitliğinde y eksi 2'nin eksi 1 olduğunu düşünelim. Bu durumda y x değeri ne olur? 2 artı 24 bölü eksi 1. Burası eksi 24 olur. 2 ile topladığımızda x ne oldu? Eksi 22. Bakın x değeri ne oldu? Doğal sayı olmadı. Oysa doğal sayı olması gerekiyor. Fakat y'nin doğal sayı olduğuna dikkat edelim. Y eksi 2 eşittir eksi 1'de eksi 2'yi karşıya gönderdiğimizde y doğal sayı oluyor. Artı 1. Fakat x doğal sayı olmadığı için bu seçeneği alamıyoruz. O halde normalde bu sayıların negatif değerleri de tek tek incelenmeli. Buradan hem x'in hem de y'nin doğal sayı olduğu durumlarla karşılaşılabilir.